Başarılı manken iki bin on dokuz yılında Portekizli iş insanı Pedro de Noronha ile aşk yaşamaya başladı ve iki bin on dokuz yılının Kasım ayında ilk bebeğini dünyaya getirdi. İlişkileri kısa süren çift ayrılık kararı aldıktan sonra aralarında sorunlar yaşamaya başladı. Ayrılık sonrası kızını göremediğini belirten iş insanı Tülin Şahin'e dava açtı. Her ayın ilk yedi günü Şahin'in evinde kızını görmesine izin verilen Pedro de Noronha ile ünlü manken arasındaki sular durulmadı. Sabahta yer alan habere göre Tülin Şahin, Noronha'nın ayın yedi günü görmesine izin verdiği eski sevgilisinin kızına şiddet uyguladığı ileri sürerek savcılığa başvurdu. Lizbon'dan İstanbul'a gelen iş insanı ise hakkındaki şikayetten dolayı havalimanında gözaltına alındı. Şahin ifadesinden sonra serbest bırakılan Noronha'nın dört Ağustos'ta evine gelerek kendisine şiddet uyguladığını iddia etti. Şiddet olayından sonra şikayetçi olan Şahin'in talebi sonrası mahkeme, korunmaya ihtiyacı olan çocuğa geçici kişisel ilişki hakkı kapsamında şiddet uygulanma tehlikesinin varlığı sebebiyle Noronha'nın kızıyla kuracağı ilişkinin sınırlandırılmasına karar verdi. Karar kapsamında Noronha kızını göremeyecek ve Şahin'e yönelik şiddet tehdidi, hakaret, aşağılama ve küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunamayacak. Evine yaklaşamayacak ve iletişim araçları ile onu rahatsız edemeyecek. İstanbul Aile Mahkemesi'ne başvuran Tülin Şahin, bundan önce de bir buçuk yaşındaki kızının gözü önünde eski sevgilisinden defalarca dayak yediğini söyledi. Darp olayının sitenin güvenlik kameralarınca görüntülendiğini belirten manken, kayıtları da şikayet dosyasına delil olarak sundu.